E-sınav görev isteği nasıl yapılır? E-sınavdan biraz bahsedeyim. E-sınav nedir arkadaşlar? E-sınav elektronik sınav. Yani Milli Eğitim Bakanlığı artık bazı alanlarda yazılı sınavı bitirdi. Mesela MTS, MTSAS diyelim yeni adıyla Motorlu Taşıtlar Sürücü Adayı Sınavı. Yani ehliyet sınavı bizim tabirimizde ehliyet yazılı sınavları da artık e-sınav salonlarında oluyor. E-sınav salonlarında görev almak için de benim buradan başvuru yapmam gerekiyor. Şimdi öncelikli olarak e-sınav görevi istiyorum. İstiyorum dediğim zaman bakın aşağıya hangi günler istediğim otomatik olarak geliyor. Reysen görev almak istiyorum var. Reysen nedir? Reysen bakanlığın boş kalan yere beni direkt otomatik olarak görevlendirmesi boş varsa. Yani ben şu anda bakın Reysen'i seçmiyorum. Şunları seçiyorum. Şimdi ben şunları iptal edeyim. Bakın ben şu anda sınav görevi, e-sınav görevi istemiyorum. Bakın şöyle açayım. İstiyorum dedim. Açıldı aşağı. Hiçbir sınav görevi istemiyorum. Burada sınav talepleriniz gün gün ve oturum oturum seçebilirsiniz. Ben pazartesi 20.30 oturumunu seçmek istiyorum. O zaman ne yapıyorum? Burayı işaretleyip kaydediyorum. İşte atıyorum ben çok geç o saat 18'de istiyorum. Bildiğiniz gibi e-sınavlarımız 45 dakika. 45 dakika içerisinde ben bu sınavı yapıyorum. Ve buradan eğer tümünü istiyorsam tümünü seçiyorum ve kaydet diyorum. Ben e-sınav görevi istemiyorum. E-sınav görevi 3 şekilde olur arkadaşlar. Birincisi uygulama izlemeci. Yani uygulama izlemeci dediğimiz bilgisayar başında durup bunun eğitimini alan arkadaşlar görev alabilir burada. Bunun kriterleri var. Merkez Sistem Sınav Yönergesi'nde bu var zaten. O yüzden detaya inmiyorum. İkincisi salon başkanı. Üçüncüsü gözetmen. Uygulama izlemeciler belli bir havuzda bakanlık tarafından eğitim verildiği için biz her öğretmen uygulama izlemeci görevini alamıyor. Onlar zaten otomatik alıyor. Onlar kendi havuzlarında görev alıyor diyeyim. Onun haricinde salon başkanı ve gözetmen olarak tüm öğretmenler talepte bulunabilir. Tek şart bulunduğunuz ilçede ya da ilde e-sınav salonu olmak zorunda. Diyelim ki benim A ilçesindeyim. B ilçesinde e-sınav salonu var. Benim ilçemde sınav salonum yoksa ben e-sınavda görev alamıyorum. O yüzden başvurularımızı ona göre yapsak daha uygun olur. Şimdi ben pazartesi görev istedim, salı istedim, çarşamba istedim diyelim. İşte bu şekliyle istedim. Bana görev çıktı, onaylamadım. Ben onaylamadığım için de boş kaldı orası. Pazar günü reysen görevlendirme otomatik olarak yapılır. Reysen isteyen olursa buradan da reysen görev gelir. E-sınavla ilgili bir iki özellik daha söyleyeyim. Arkadaşlar haftanın 6 günü Haftanın 6 günü başvuru yapılabilir. Haftanın bir günü yani cuma sabahı görevlendirmeler yapılır. Her cuma e-sınavın görevlendirmesi yapılır. Pazartesi sabah ilçe onayını alır. Akşam da sınavlar yapılır. O yüzden hani sınav görevlerimiz pazartesi günü çıkıyor. Cuma günü belirleniyor. Ondan da bilgimiz olsun.